Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Mangala gidemiyorsunuz. Pikniğe gidemiyorsunuz. O zaman sizlerle birlikte Airfryer'de mısır yapacağız. Biz de ilk defa yapıyoruz ama herkes lezzetli diyor. Bunlar için biz üç adet aldık. üç adet mısırlarımız ve az bir şekilde bir zeytinyağı yapacağız. Normal ayçiçek yağı da olur. Fırçamızda da üstüne süreceğiz. Tabii ki de biraz da tuzumuz olacak. Tuzumuz var mı? Karabiberimiz ve tuz. Şimdi hemen şunları koçanlarından ayıralım. Taze gözüküyor şu anda. Biz bunu dün almıştık. Şöyle. Şimdi hafif bir zeytinyağı. Şimdi şunu da göstereyim. Airfryer'imiz takılı. Ben içine koyayım bunu. Orada yağlayayım. Şuradan üç tane sığacak mı onu da bilmiyorum da şu anda. Bir deneyeyim ilk önce. Ki o yüzden ikiye bölüp yapacağım. Yaparsanız ikiye ayırdım. Bir buraya, bir de buraya tam oturuyor şu anda. İçeri tam sığmıyor üç tane. Üçüncüyü ikiye böldüm. Şimdi zeytinyağımızı zaten döktük. İlk önce şöyle bir çevire çevire bir zeytinyağımızı biraz daha dökebiliriz zaten. Şöyle ben bir süreyim ilk yüzlerine. Bir de bu tarafına. Airfryer'imizdeki mısırlarımız hazır. Şuradan derecesini ayarlayacağız. Kaç dereceydi onu söyleyeyim. Eşim de yanında şu anda. iki yüz dereceye hazırlayacağız şu anda burayı. iki yüz derece. Dakika kaçtı? on bir dakika. Hemen on bir dakikamızı ayarlıyoruz. Manuel ayarda yapıyorum. iki yüz derece ve on bir dakika. Mısırlarımız hazır. Haydi bakalım çalıştırıyoruz.
Evet, şimdi mısırlarımız hazır ama ilk önce şunu söyleyeyim, on bir dakika yazıyordu Nutre uygulamasında, biz baktık ama yaklaşık bir on dakika daha üstüne ekledik ve şu anda açıp bakacağız. Yakınlaştıralım şöyle kamerayı. Şu şekilde kızardı. Bence şu anda kızarması bence yeterli diye düşünüyorum. Hemen bunları büyük şuradan tutayım. Evet, şimdi mısırlarımızı tabağımıza aldık. Yakınlaşalım birazcık. Şu şekilde etrafı da kızardı. Şu altından alayım, çok sıcaklığı geçti biraz zaten. Şu şekilde oldu. Ben bir yanınızdayken tadına bakayım. Tuzunu dağıtmıştım. Nasıl oldu tam olarak göz kararı koymuştum. Tamamen yumuşacık. Tuzu benim için ideal. Şu anda tadı çok güzel olduğu için konuşmuyorum bile. Birkaç tane daha ısıracağım. Tadı çok hoşuma gitti. Tabii şöyle beklemeyin. Şimdi dışarıda yaptığınızda piknikte közde yaptığınız için o közün, yani o odun kokusu, o kömürün kokusu geliyor. Bunda öyle bir şey yok ama tadı gerçekten müthiş. Haşlama gibi değil. Onu bilin. Haşlamayla alakası yok şu anda. Üstü hafif bir çıtır, içi yumuşak. Gayet iyi pişmiş. Dediğim gibi ortalama yirmi dakika içinde hafif bir yağ, ben zeytinyağı kullanmıştım. Siz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Üzerine tuz. Direkt airfryer'e attığınızda iki tane büyük boy bu şekilde. Diğerini de biz ikiye bölerek o şekilde sığdırdık. Tadı çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi videomuzun, yemeğimizin sonuna geldik. Bir dahaki videoda yeni tariflerle, yeni videolarla görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.